Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi Elo'dan? Herkese selamlar. Ben SeeKish.
Amına koydumun oğluna bak, siktirecek bana kendini, vurdurtacak gece gece. Amına koydumun gavatı.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün top lane'de Mundo oynuyoruz. Karşı takımda dört tane A P var arkadaşlar. Viktor, Rumble, Zyra, Gragas olmak üzere. Bir tane A D Vayne var. Talon'u da amına <laughs> koymuşlar. Lan Yasuo, izledin mi videoyu? Neyse arkadaşlar. Bu yüzden ilk itemi bitirdikten sonra çelik yüreği. Çelik yürek bittikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Doğanın kudreti, Amarant, Vayne içinde Randuin vesaire. Burayı seri seri ben ittireceğim arkadaşlar. Koridorda hani ne bileyim çok da şey yapasım yok. Biraz agresif oynayacağım bu çocuğa karşı. Çok fena da tank kasacağım bu arada. Fenasal bir tank kasacağız. Maç sonunda ölmemeyi hedefliyorum. Öyle bir amacım var. Herkesten bol bol çelik yürek kasacağım. Şu çocuk bir skillini atsın. Rumble'da çok fazla bilmediğim için attığı skill Q mu E mi? Heh. Şunu bir atsın. Çok boş bir skill arkadaşlar. Char'da boktan bir char. P C'de de hiç oynamadım. Antin kuntin bir char. Yani azir mazir dururken bunları getiriyorlar oyuna. Tipe bak. Orospu çocuğu, itfaiye gibi söndürürüm seni. Ateş mateş yakıyor. Yapma be. Siktir git. Flash'ımı harcamak istemiyorum. Flash'ımı harcamak istemiyorum. Harcayacağım. Of, ananı sikeyim, ölmedim. Güzel. Gragas'ı burada. Gragas'ı da alamayız. Minyon da çok uzakta kaldı. Çok kötü oldu. Hemen base'e atayım şunu ittirip. Diana güzel baktı ya buraya. Güzel gördü. Eline sağlık Diana. Ben çıkacağım artık. Yoksa sıkıntı yaşayacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane vuralım. Diana girecekse Q'yla. Oğlum kopamıyorum lane'den. Eline sağlık. Çık kankam. Base'imizi atalım. Bozma işte orospu çocuğu, sigara içiyorum ya. Ananı sikeyim senin ya. Ya ananın amına bal dökeyim, ayı gibi gelip götünden sikeyim ya. Sigara içiyorum ya. Kankacım şimdi iki level diff var aramızda ama ben Mundo'nun gücüne güveni asla güvenmiyorum. Asla güvenmiyorum Mundo. Gragas'tan onu yememiz çok kötü oldu da. Güzel bir gank geldi. Ah be oğlum, ah be oğlum. Neyse sağlık olsun, güzel. Ben de kalsa çok çok daha iyi olabilirdi lan Diana. Dur amına koyayım Diana. Anamızı siktin Diana. Ya gene mi sen? Gene mi sen? Ben bir yavaşlasana kanka. Bir tane daha yavaşla kankam.
Çok güzel. Bir daha yavaşla kanka. Çok kaşındın kanka. Çok kaşındın kanka. Çok kaşındın. Bokunu çıkardın kanka. Güzel. Geri dönüşün habercisi oldu arkadaşlar bu kill benim için. Hemen şunu kırıyorum. Gidiyoruz. Çelik yüreğimizi çıkıp geliyoruz arkadaşlar. Şimdi karşıda dört tane A P var. Benim çıkmam gereken ayakkabı Merkür'ün adımlarıdır dostlar. A P büyü direnci verdiğinden dolayı Merkür'ün adımları çıkacağız. Çelik yüreğimiz de çıktı. Şuradaki minyonları siktir edip hemen şunları oynuyorum. Sen bir, tamam mı? Şunu alalım Diana, dön kankam. Bizim köye kadar geldin orospu çocuğu, siktir git artık. Amına kodumun vadisi, git ya. Şunu bir alalım, tamam mı? Güzel. Bırak kankam bir de onu. Gel böyle, gel böyle. Topla gel, topla gel, topla gel. Vedi duruyor mu? Durmuyor. Bırak kankam bir de onu. Kule altı denerim ben bunlara mide bırakırsan. Çok güzel. Kanka çok güzel duruyorlar biliyor musun orada? Şundan da çelik yüreğimi alayım. Güzel, burayı yardık. Şimdi arkadaşlar Viktor'un da canı çok az ya. Viktor'un ama ben stun'la şey yapmıyorum pek fazla. Üstümüzde şu an pasif de yok. İyi, kaçıralım, ittirelim. Şöyle yapalım. Kankam ultimi bastım, tamam mı? Çelik yürek patlattığım gibi ölecek. Diğerine dönsem o da ölmüştü de. Dur bakayım. Vallahi dönsem Viktor'u Viktor'u da kesermişiz aslında. Sağlık olsun birazdan. Birazdan <laughs> arkadaşlar. İki level'da diff yemişim zaten. Çocuk benden kaçıyor. Bait mi acaba? Bait. Ultimi açıp kaçarım flash'la. Hiç şey yapamam kanka. Hiç uğraşamam ya. Ben de bait diyeyim. Hadi gel. Yuumi gir lan. Ah be, Yuumi bana yetişebilseydi çok güzel olurdu. Kaçtı o çocuk. Çok güzeldi be oğlum. Mükemmelsin lan Diana sen. Şimdi Vayne oynayacağız. Diana bir Q tutturabilirse oynarız derken tutturamadı. Vayne de kaçar arkadaşlar. Yani bilmiyorum artık. Uyarlar mı bu düzene, uymazlar mı? Baksana kanka ne kadar vurduğuna çocuğun. Çok vuruyor ya. Vallahi çok vuruyor, helal olsun. Eline sağlık Vayne. Güzel fight'tı. Ama zor yani kanka. Kesemez. Çok zor. Şimdi kardeşçiklerim.
Orada bir Zyra gördüm. Orada bir Zyra gördüm. Oynar mıyım? Üstümde pasifim de var. Oynarım arkadaşlar. Burada görüş var mı bilmiyorum. Tutuşturum yok şu an. Ondan dolayı birazcık sıkıntıdayım. Şunu bir atayım. Aa siktir. Orospu karı gel. Oyun kastı. Yemin ederim oyun kastı. Az siktir be oğlum. Az siktir be oğlum. Amanı çiçeğini sikeyim karı ben senin ya. Ben de bir gidip Rumble'ın annesine basmadım mı peki? Erkeksin ya. Amına kodumun oğlu. Hadi erkeksin ya. Deminden beri dalıyordun ya. Orospu çocuğu hadi. Bir saniye. Zyra'sız gel. Tek gel. Onların amı. Pişlere bak ya. İcap etmiyor ha emmi. Bir adam on kişi dalıyorsunuz. İcap etmiyor. Ayıktırayım yani beyler. Siktir git beyin. Bak bu da mal. Bu da salak. Ölecek şimdi birine. Koş lan Jinx. Çok güzelsin be oğlum. Çok güzelsin be oğlum. Arkadaşlar şu an on dokuz kill'in zaten beş tanesi bizde. Neredeyse üçte biri. Ee, tek kötü tarafımız çok fazla öldük. beş kez öldük. Ama o da olur yani videonun şeyi. Ananı sikeyim ya ama yapmayın ya. Oldu mu şimdi kanka video çekiyor. Oldu mu yani kanka? Arkadaşlar ben bunu saymıyorum. Çok kısa oldu. Hiçbir sik anlamadık. Yeni bir Mundo maçına geçelim hemen. Bir videoda iki maç yapmış olalım. Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Pik ekranında Mundo'ya ban geldi. Ben de Aatrox çektim. Karşıma da Fiora çekti. Aatrox çektiğimi görünce. Bildiğiniz üzere Aatrox'un counter'ıdır Fiora. Zorlu bir maç olacağından eminim arkadaşlar. Şimdiden tekrardan keyifli seyirler diliyorum. Bakacağız. Mundo maçı çok güzel geçiyordu ya. O devam etseydi aslında olabilirdi ama. Sağlık olsun. Şimdi biraz daha agresif Aatrox oynamaya çalışalım. Yani oyunun başında takasa girersem Fiora beni bir düdüklü tencerenin içine koyar. Öttüre öttüre siker gibi geliyor bana arkadaşlar. Tam emin olmamakla beraber tabi. Az siktir, ne yaptım? Skill iptali mi yaptım yanlışlıkla ya?
Aha satış. Satış mı? Flash'ını aldık. Güzel. Flash'ını aldık. Güzel. Şöyle atacağım. Dur bakayım Q gelsin. Kule altına da pek dalmak istemiyorum ama arkadaşlar. Vallahi gelse ölürdü. Counter pick falan ama iyi idare ettik ya. Şu an domine ediyorum arkadaşlar e, lane'i. Güzel başladık yine. Güzel bir başlangıç. Bir gidelim base'imizi atalım. Bunun zaten geleceği yok. Kule altından çıkacağı yok. Aatrox'u da çok bilmiyorum. Çok güzel bir oğlum. İlk kanı aldık. Kesmemiz mükemmel oldu. Gideceğim şimdi hemen base'imi atacağım. Ayakkabımı çıkacağım. Geleceğim bakalım Fiora'ya. Güzel arkadaşlar, güzel. Oo Fiora kardeş. Fiora kardeş selam. Fiora kardeş selam. Çok güzel lan. Skill dodge'ladık oğlum. Ben ne yapıyorum lan? Ye o düzü de çok güzelsin. Gel. Gel şimdi gel. Şimdi bir üstüme oyna yafa- ufaktan. Minyon da kaybettim mis gibi. Kanka sen gene ölürsün bu arada. Bir şey değil mi? Sen gene ölürsün bu arada. Vallahi ölürsün. Çok şımarıyorsun. Ultiyi çok geç bastım. Erken bassam ölürdü. Ufak bir çıtırdan bir hata yaptık arkadaşlar. Çok çıtırından bir hata yaptık. Oh amına koyayım, onu da vurdum. Şöyle atar mıyım? Onu yese muhtemelen ölürüz. Şu sigarayı bir basayım kanka. Sigarayla oyun oynanmıyor. Harbiden oynanmıyor. Fiora, Fiora yok ya bu arada harbiden. Normalde counter'ıdır da. Karşımızda çok sağlam bir Fiora yok yani, onu gördüm. Ee, ufaktan kasılıp top lane'den çıkmak istiyorum. Çünkü ben top lane'de böyle hapis yaşam sevmiyorum kanka o tarz oyunu ben. Biraz daha böyle aktif bir oyun oynamayı daha çok seviyorum. Şunu çekelim. Ulti mi? Sebep? Ne yapıyor lan bu? Zed geldi. Zed geldi. Zyra da geldi. Güzel. Oyun takibi var. Darlayalım. Aldık. Çok güzel aldık. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim be. Ananı sikeyim. Güzel. Zyra da kaldı, güzel. Tutuşturum olsaydı almıştım onu ya. Bir zamanlama hatası yapıyoruz arkadaşlar da. Olur, ufak tefek hatalar olabilir. Güzel başladık ya. Bir level diff atmışım şimdiden. Daha dakika beş olmadı. Hatta bir buçuk level diff var gibi gibi. Oğlum bayağı vuruyorum lan. Bu çar ne oğlum? Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Mundo videosunu koymaya da bilirim bu arada. Belki şu anda izlememiş de olabilirsiniz yani Mundo videosunu. Hiçbir şekilde koymayıp sadece Aatrox'u paylaşmış olabilirim şu an. Öyle bir şey şu an yapmış olabilirim. Tam şu an yapmış olabilirim yani. Mundo videosu da güzeldi de hani ne bileyim. Pantheon'a gidelim. Orada da kule var zaten. Çok bir şey çıkmaz bu fight'tan. Benim öngörülerim iyidir arkadaşlar. Bana güvenin, oradan pek bir şey çıkmaz. Ee, anca benim şöyle şeyler yapmam lazım ki oradan bir şeyler çıksın. Şöyle şeyler. Şöyle şeyler arkadaşlar. Çok bir şey değil ya. Şöyle şeyler. Böyle şeyler yaparsam asist beş olmuş. Kill'imiz de var. Gayet iyiyiz ya. Zed de öldü. on numara beş yıldız bir maç arkadaşlar. Mid'e de şöyle ittirelim. Minyon da geldi. Bu kuleyi açalım ya. Fiora çünkü alttan açıyor. Benim de buraya destek atmam lazım. Plate'i de çok böldük ama. Şu an e, kimsenin skinde olduğunu zannetmiyorum plate'in. Malphite'da ulti var. Az önceki fight'ta attığımı bilmiyorum. Bana denk gelmedi. Fiora altı yarmış. Hemen Fiora'ya tekrar oynuyorum. Ambessa gelirse Fiora'yı düşürürüz. Ultimi bastım. Çok güzel attım lan. Sen bir gelsene buraya. Sen bir öl kankam. Çok güzelsin. Sen bir öl. Şimdi e, mid'deki fight'ta Malphite'ın ultisi benim için çok önemli. Onu piklemeleri lazım attığı zaman. Ki onu saymam lazım benim Malphite'ın ultisinin kaç saniye geçtiğini, elinde ulti olup olmadığını bilmem lazım. Mutlaka bilmem lazım. Onu ıskaladım ya. Bak mesela bundan bahsediyordum. Bundan bahsediyordum da arkadaşlar. Şu an iyiyim. Çok skill kaçırdım. Malphite'i bir çekeyim. Şöyle bir gideyim. Fiora'yı hemen zıplatalım. Kanka burayı satmasan aslında var ya. Zyra bir şeyler yapabilirdik. Şey e, Lux. Zyra diyorum.
Vallahi beleşe verdik onu ya. Vallahi çekebilir miyim? Çekemedim. Gelene oynarım ya şu an. Hiç kimseden bir çekincem, korkum yok yani. Gelene oynarım ama böyle de değil anasını satayım ya. Bu ne kanka, ne yaptınız? Malphite ulti. Kötü oldu. Bu kötü oldu işte. Bak maç yine gidiyor. Ufaktan çıtırdan maç yine gidiyor arkadaşlar. Oraya ne yapabilirim ki? Ultim olsa girerim ama. Vallahi elimden geleni yaptım kanka. Ölmem. Vallahi bir garip bir maç dönüyor ya. Şu an önde miyiz, geride miyiz? Pek fazla çözemedim. Bizim açımızdan güzel bir maç. Ama ve lakin e, takım ufaktan vurdurmuş gibi. Hemen bir oraya gitmem lazım benim hemen. Ultim de geldi, hemen gitmem lazım. Ananı sikeyim. Koşamadım. Moruk sen bir şuna bir düş. Çok saçmalamaya başladım ya. Çok güzel. Kankam sana oynayayım bari. Lan herkes kaçıyor ya, ben kaçıyorum ya millet kaçıyor. Bir şey yapamadık ya. Şöyle bir sağlam fight çıkartamadık. Ejder alalım kanka, ejder ejder. Ejder daha önemli, gel. Boş fight atmayalım ya, gel. Bak Alev'i de vermişiz. Üçüncü ejderi falan filan veririz şimdi kanka. Bunu almamız önemli. Harbiden önemli ya. Takımlarda niye ejder önem verilmiyor ben anlamadım. Adam yanımdan geçti gitti. Malphite'de yine ulti var. Saydım arkadaşlar. At lan bana Malphite. Ya şu Fiora'yı bir bırakın artık ya. Adam açsın kulesini kanka. Çık oradan be. Çıkın oradan bir toplanın şuraya. Ya bu takım niye böyle ya? Allah Allah. üç kişi oynuyoruz oyunu anasını satayım. Zyra yok. Lux yok. Ne durumdalar? Lux bir beş, Tristana sıfır iki. Skorlar da pek iç açıcı değil yani. Malphite burada. Güzel. Başlayın hadi. Tanklıyorum hadi. Hadi. Hadi beyler. Delikanlı olan varsa gelebilir yani. Onu da alayım. Şöyle bir çıkabilir miyim? Şuraya kaçacak değil mi? Çok iyi. Şunu da atayım. Güzel. Ejder. Oğlum ananı sikeyim. Çok güzel be. Hemen base'ini at Fiora. Bitiriyor çünkü oyunu. Kalkan var, bitmez de. Kalkanı da kırmasın.
Kime sövdü anlamadım ki ya. Vallahi hiç uğraşamayacağım kanka. Sövün durun amına koyayım. Bir ufaktan ultim gelsin şimdi de alacağım. Kule altı da alacağım. İzleyin, ultisi var mı bilmiyorum. Of. Amına. Burayı görmediniz. Burayı görmediniz arkadaşlar. Oğlum baron gidiyor şaka gibi ya. Koşa koşa nereye gidiyorsun orospu evladı demiş. Anan çağırdı, hemen koşa koşa gittim orospu çocuğu. Çalamadık. Ananı bacını sikeyim takım gibi orospu çocukları ya. Orospu çocukları ya. Takım gibi ananızı avradınızı sikeyim sizin. Ya her şey iyi başlıyor, yarrak gibi bitiyor ya. Her şey. Orospu evlatlarıyla dolu bir takım. Orospu evlatlarıyla dolu bir takım. Anasını avradını siktimin oğlu. Bana küfür ediyor da ayakkabı çıkmamış. Anasını avradını siktimin oğlu. Bunun anasını alacaksın, ıslak tuvalet terliğiyle döveceksin amına kodum çocuğunu ya. Şuna bak. Elimizden giden maça bak ya. Satış baba artık. İnsan bıkar ya. Şu Lux'a bak. Lux'a bir bak. Orospunun evladına bir bak. Ya ananız yan odada sikişiyorsa şu gecenin üçünde dördünde oyuna girmeyin oğlum ya. Bak yemin ediyorum girmeyin oğlum ya. Ananıza bacınıza küfür ettirmeyin oğlum ya. Ya ne türden orospu çocuklarsınız, ben sizi çözemedim ya. Ananız patara kütere hopidik hopidik zıplıyor milletin kucağında. Sen burada lole giriyorsun ya. Senin ananı avradını sikeyim ya. Sizin ananızı sikeyim ya. Sizi doğuran ananın amına koyayım ya. Ahmak ordusu, tam ahmak mal ordusu amına koyayım ya. Sat ya sat, ver amına koyarım oyun gibi. Ya ben bu orospu çocuklarıyla uğraşmak zorunda mıyım her maç ya? He? Bu orospu çocuklarıyla ben uğraşmak zorunda mıyım her maç ya? Ya insan da yemin ederim istek bırakmıyorlar amına kodumun oyununda. Alın bitirin anasını siktimin oyununu. Ne mal adamlarsınız siz de, sabahtan beri bitiremediniz. on kere sattım ya. on kere sattım amına koyayım. Böyle orospu çocuklarını var ya ülkeden men etmeleri lazım. Gönderin Suriye'ye orospu çocuklarını. Suriyelilerle beraber gönderin amına koduklarımı Afganistan'a, Suriye'ye.
Orospunun evlatlarını. Hiç gerek yok ya. Gerek yok. Yine S V P olduk. Yine S V P olduk. Hiç şaşırmadım. sıfır beş orospu çocuğu bana küfür ediyor amına koyayım. iki yedi bot lane'de. Ya sıfır beş iki yedi. Yani ikiye on iki gitmiş herifler ya totalde. Böyle botun anasını avradını sikeyim. Embesil ordusu. Şu ayakkabıyı adam yemin ediyorum maçın on dördüncü dakikasına falan çıktı. Tam sünepe ya. Üf, uğraşılmaz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.